Merhaba sevgili dostlar. Bildiğiniz gibi maalesef bu dünyanın çarkı yalanlarla döndürülüyor. Dünyanın sahibi olmaya çalışan devletler üstü bir yapı var. Tüm insanlığı ve ülkeleri kontrol altına alabilmek için işlerine geldiği gibi yalanlar üretmişler. Bugünkü konumuzda dünyanın nüfusu özellikle Çin üzerinden bir sorgulama videosu hazırlamak istedim. Şu an dünyada 8 milyar insan yaşadığı söyleniyor. Ancak bunun 1.4 milyarı Çin'de, 1.4 milyarın da Hindistan'da yaşadığı söyleniyor. Yani dünyada yaşayan her 3 insandan biri Çin ya da Hindistan'da yaşıyor. Yani koca bir yeryüzü var. 200'den fazla ülke var. Ama dünyanın nüfusunun 3'te 1'i Çin ve Hindistan'da yaşıyor diye bir tablo karşımıza çıkıyor. Bu da insanın aklına acaba Çin ve Hindistan nüfusu gerçek mi diye bir soru uyandırıyor. Neden böyle bir soru uyandığıyla alakalı önce size bir iki tane detay göstermek istiyorum. Sizle paylaşmak istediğim ilk haber şu. Mart 2020'de çıkmış haberde diyor ki Çin batılı markalar iş yapan fabrikalarda Uygurları zorla çalıştırıyor. İnsanın aklına şu soru geliyor. Madem Çin'in nüfusu 1.4 milyar gibi devasa bir rakam, o halde neden Uygurları zorla çalıştırmak zorunda kalıyor ki? Yani tezat bir durum değil mi? Dünya nüfusunun neredeyse 6'da biri Çin'de yaşıyor. Zaten her 6 kişiden biri çalışsa dünyada diğer insanın çalışmasına gerek kalmaz. Ama nasıl oluyor da Çin Uygurları zorla çalıştırmak zorunda kalıyor? Bakın bu haberde 2021'den haberde diyor ki Çin'de iki çocuk sınırı kalktı. Her çiftin 3 çocuğa sahip olmasına izin verildi diye bir haber paylaşıldı. Bunların nüfusu 1.4 milyar değil mi arkadaş? Dünya nüfusunun 6'da biri burada yaşamıyor mu? Neden şimdi 3 çocuk olayı o karşımıza çıktı? İlginç olan bir detay da bir de Çin'de doğumu teşvik etmek için yani üstüne bir de çocuk başına 156 bin dolar vermekten bahsediyorlar. Gerçekten çok çelişkili bir durum. Güya Çin'in nüfusu 1.4 milyar. Neredeyse dünya nüfusunun 6'da biri burada yaşıyor ama şimdi 3 çocuk yapmaktan bahsediyorlar. Çocuk başına para yardımı vermekten bahsediyorlar. Acaba Çin'in nüfusu gerçekte milyar değil mi? Bu konuda insanlığa bugüne kadar yalan mı söylediler diye insan aklına bir soru geliyor. Ve çok enteresandır. Bunu destekleyen bazı detaylar var. Onları bir size göstermek istiyorum.
Şimdi ilginç olan şu, Çin'de 50'den fazla hayalet şehir denen ya da boş şehir denen yerler var. Normalde milyon kadar insan yaşayacağı şekilde tasarlanmış şehirler var ama içinde 10 bin ya da 30 bin kişi anca yaşıyor. Koca koca sitelerde sadece 7-8 aile yaşıyor. Şimdi bununla ilgili görseller var. Onları bir size göstermek istiyorum. Öncelikle bu videodan başlamak istiyorum. Bu iki arkadaş motor atlayıp Çin'in bu boş şehirlerinden birini gezmeye çıkmışlar ve kayda almışlar. Devasa binalar ama içlerinde tek tük oturan var. Çoğunluğu boş. Dükkanlar var ama dükkanlar dışarıdan göstermelik, içleri boş. Binaları görüyorsunuz. Çoğunluğu boş. Bu da başka bir video. Burada da yine içinde milyonlar yaşayacak şekilde inşa edilmiş devasa bir şehir. Ama içinde doğru dürüst yaşayan insan yok. Issız bir şehir. Tek tük insan yaşıyor. Sokakları boş, dükkanlar boş. Şehirde alışveriş merkezi var ama içinde dükkan yok. Bir iki tane temizlikçi, bir tane de oyuncakçı var. İlginç olan bu kadar boş olmasına rağmen hala şehirde yeni yeni inşaatlar yapılıyor. İlginç olan Çin'de Avrupa'ya özenerek inşa edilmiş şehirler var. Onlardan biri mesela bu Paris'e örnek almışlar. Eyfel Kulesi bile var. Ama şehir bomboş. Yani dışarıdan baktığınızda Paris gibi gözüküyor ama Çin'den bir şehir ve içi neredeyse bomboş. Yani içinde milyonlar yaşayacak şekilde inşa edilmiş ama içinde 10 bin, 20 bin anca yaşıyor.
Mesela burası da İtalya'yı örnek alarak inşa edilmiş bir şehir ama bu şehirde içinde yaşayan insan sayısı çok az. Bu videoda ise daha enteresan bir durum var. Çin'de milyonların yaşadığı Şangay'ın bile çevresinde ıssız şehirler olduğundan bahsediyor. Onlardan bir tanesine gitmiş. Burası tamamen İngiliz mimarisi örnek alınarak inşa edilmiş bir yer. Ama burada da sokaklar boş, alanlar boş, tek tük insan yaşıyor. Mesela mağazayı görüyorsunuz. Ama tamamen göstermelik, içi boş. Gördüğünüz gibi çok garip bir durum. Çin'de 50'den fazla içinde milyonlar yaşasın diye inşa edilmiş şehir var ama içinde tek tük insan var. Ve daha garip olanı bu kadar boş şehirler varken, binalar varken Çin'de hala yeni inşaatlar yapmaya devam ediyorlar. Çin'in nüfusu gerçekten 1.4 milyar mı? Bundan emin olmak çok zor. Ama ortada çok fazla çelişkili durum var. Onlardan biri de şu. Şu an bildiğimiz kadarıyla yeryüzünü burada görüyorsunuz. Şu sarı alan Brezilya'sı, Arjantin'i, Şili, burası Meksika, Amerika, Kanada, Rusya'sı, Avrupa'sı, Afrika'sı, Avustralya kıtası. Dünyada 200'den fazla devlet var. Yeryüzü ne kadar geniş görüyorsunuz. Ama eğer 1.4 milyar Hindistan'da, 1.4 milyar da burada Çin'de yaşıyorsa şu demek oluyor. Dünyada yaşayan insanların üçte biri şu gördüğünüz alana sıkışmış demektir ki bu da insana çok mantıklı gelmiyor.
Tabii bu noktada insanın aklına direkt şu soru geliyor. Bu konuda bizlere neden yalan söylensin ki? Benim bu konuda da aklıma şu detaylar geliyor. Bu dünyanın sahibi olmaya çalışan devletler üstü küreselci yapı bildiğiniz gibi Birleşmiş Milletler üzerinden tüm ülkelere diyor ki dünya nüfusu çok fazla. İşte şu an 8 milyar insan var. 50 yıl sonra 16 milyar olacak. Dünya bunu kaldıramaz. Bu yüzden ülkelere bununla ilgili politikalar dayatıyor. Ülkelerden bir şeyler bekliyor. Acaba sırf ülkelere bunu dayatabilmek için sömürgesi altında olan Çin ve Hindistan üzerinden bir algı mı yapıyor diye benim kafamda tabii ki bir soru işareti var ki diğer ilginç konu da şu. Gördüğünüz Çin'de hayalet şehirler var resmen. Şimdi milyarlarca dolar harcayarak Çin neden böyle şehirler inşa ediyor? Gerçekten çok büyük bir soru işareti. Anlamlandırması da hiç kolay değil. Bu arada son olarak da şundan bahsetmek istiyorum. Murat Soydan isimli bu arkadaşın kendi internet sitesi var ve orada bu konuyu ele almış. Dünya nüfusu gerçekten 7 milyar mı diye 2017'de bu yazıyı kaleme almış. Ben bu yazıyı gördükten sonra zaten bu videoyu hazırlama isteği bende oluştu. Kendisi de direkt konuya bu açıdan bakıyor. Çin'in ve Hindistan'ın nüfusu gerçek olmayabilir mi? Bu devletler üstü küreselci yapı Çin ve Hindistan üzerinden dünyayı dizayn ederken burada bize sahte bilgiler mi veriyor diye bu yazıyı kaleme almış. Benim şimdilik söyleyeceklerim bu kadar. Yeni videolarda görüşürüz. Kendinize iyi bakın.